Ben Demet FC'den İbrahim, kaleci. Rakibi tebrik ediyorum öncelikle bugün. İyi oynadılar. İyi oynayanın kazandığı bir maç oldu bugün. Ha, tebrik ediyorum. Bugün ya bizlerin nasıl şut çektiğine veya pas verdiğine hocamız karışmıyorsa hocamızın da vermiş olduğu kararlara benim görüşüm karışmamamız lazım. Bugün çok hani hocamıza itiraz ettik. Biz bu hocamızlarla hani şu an <laughs> 76 mı 78 puanımız mı ne var? Biz bu hocalarla geldik buraya yani. Rakibi tebrik ediyoruz. Bugün çok şanssız goller yedik. Onun için fazla diyecek bir şey yok. İnşallah haftaya bunu daha iyi olup nasıl diyeyim 3 puan alacağımıza inanıyorum yani.
Telafi edeceksiniz yani.
Tebrik ediyorum rakibi.
Teşekkürler.